Dostlar merhaba. Ben Esma Orhan. Aranıza Alanya'dan katılıyorum. IMNET'le birlikte çalışıyorum. 2 yıldır düzenli olarak hem IMNET kullanıcısıyım hem de aynı zamanda bunu ek bir iş olarak yapıyorum. Artık full time bir işim oldu. Çünkü inanılmaz güzel sonuçlar aldıktan sonra insanların hayatına daha fazla nasıl dokunabilirim diye yol aldım. Bir bölümdeyim aslında. Bugünkü konumuz da çok sorulan sorular arasında gelen kilo kontrolü. Kilo vermek istiyorum ama veremiyorum. Amalar neden kaynaklanıyor? Bugün biraz bunlardan bahsetmek istiyorum size. Hemen sunumumuza geçelim dostlar. Evet, iradeye inanmamak. İrademize kendimiz inanıyorsak eğer bir şeyleri başlayabiliyoruz. Onun dışında yaptığımız hiçbir şeyin aslında önemi yok dostlar. İrademiz kuvvetli mi? Yani ben bunu bir daha yapmayacağım dediğimde yapmıyoruz. Ya da ben bunu kesin yapabilirim, ben inanıyorum deyip yapabiliyor muyuz? Önce bunları bir bulalım. Peki pek çok insan ideal kilosuna ulaşmak için diyet yapıyor, değil mi? Ama bunu sonuna kadar götürebiliyor muyuz? Ya da bu diyeti yaparken yanına egzersizimizi ilave ediyor muyuz? Ya da bunun yanında bol su tüketimine dikkat ediyor muyuz? <clears throat> Onlara birazcık değinelim. Evet, sağlıklı besin tercihleri yapmak. Aslında konumuz burada başlıyor. Önce bir vücudumuzu tanıyalım, vücudumuzu bir hazırlayalım. Sağlıksız besin tercihleri yapmak şöyle. Hazır paketli yiyeceklerden uzak durmak gibi. Bunları kullanmamaya özen gösteriyoruz. Daha çok kendi hazırladığımız sebze ve meyveden oluşan, yine kuru baklagillerden oluşan, hatta protein açısından et, balık, yumurta gibi besin değerleri yüksek ve vücudumuzun ihtiyacı olan protein ve vitaminleri almamızı sağlayacak gıdalar tüketmemizi öneriyoruz. İşlenmiş gıdalardan uzak duruyoruz. Şekerli ve asitli yiyecek ve içeceklerden de uzak duruyoruz. Maalesef birçoğumuz çok seviyor. Özellikle son zamanlarda fast food artık günümüzün çok böyle rövanşta olan bir gıda türü. Belki baktığınızda ekonomik bile evde pişirdiklerinizin yanı sıra ama maalesef sağlıklı değil. O yüzden bunlara biraz dikkat etmemiz gerekiyor. İkincimiz, ikinci problemimiz daha doğrusu bağırsağımızla ilgili bir sıkıntımız var mı? Bunların arasında işte gaz problemini yaşıyor muyuz? Kabızlık problemleri yaşıyor muyuz? Bunun yanında zaman zaman ishal, zaman zaman kabız oluyor muyuz? Düzenli tuvalete her gün düzenli olarak çıkabiliyor muyuz? Önce bunların cevaplarını verelim. Eğer bunlardan bir tanesi ya da iki tanesine evet bunlar bende var diyorsanız biraz daha dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum.
Peki nasıl sağlıklı kilo verebilirim? Vücudunuza sağlıklı besinler aldığınızda metabolizmanızın otomatik olarak hızlanır ve kiloda eksilme yaşanır. Düşük kalorili gıdalar, lif içeren besinler, beslendiğiniz kilo kaybı yaşamınıza daha kolay olacak. Bunun yanı sıra yine dediğimiz gibi bol su tüketimi ve egzersiz sizin metabolizmanızı hızlandırmaya, uyku düzeni aynı şekilde düzenli uyumanız gerekiyor. Çok geç vakitlerde yatıp sabah geç kalkıyorsak daha farklı. Çünkü bünyemiz tembelleşmeye başlıyor, metabolizmamız tembelleşmeye başlıyor. Aslında hızı dengeleyemiyoruz orada. Bunlara dikkat edersek daha hızlı kilo kaybımız başlayacak. Evet, nasıl çalışır dediğimizde metabolizma örnekler vermişiz yine burada. Egzersizle ilgili aslında örnekler. Benim egzersiz yapmaya vaktim yok. Zaten gün boyu iş yerindeyim. Bir de eve geliyorum, çalışıyorum. Zaten yoruluyorum. Sürekli hareket halindeyim. Bir kere şunu unutmayalım dostlar. Bünyemiz öyle bir mekanizmaya sahip ki bazı şeylere o kadar alıştık ki yani aynı saatte yatmaya alıştık, aynı saatte kalkmaya alıştık, günlük aynı şeyleri yapmaya alıştık. Bu da bedenimizde artık bunlar oturdu, öğrenildi. Bunların üzerine çıkmamız gerekiyor. Yani hep aynı hareketteyiz. Ben hiç oturmuyorum zaten, hiç beklemiyorum zaten, dinlenmeye bile vaktim yok dediğinizde bile metabolizmanız buna alıştı. Bunun birazcık önüne geçmemiz gerekiyor. İş yerine giderken işte 10 dakika önce inip yürümek gibi ya da eve gelirken merdivenlerden çıkmak gibi ya da işte evden çıkarken merdivenleri kullanmak gibi bazı şeyleri rutinimizi değiştirdiğimizde metabolizma bize çok hızlı geri dönüyor. Aynı zamanda bunun beyinle ilgili olduğunu da iddia edebilirim. Peki aynı zamanda insülin direnciniz yüksek mi? Bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Evet, ben hareketliyim, spor yapıyorum, diyet yapıyorum. Bunun yanı sıra gıda takviyeleri bile kullanıyorum ama bir türlü kilo veremiyorum. İnsülin direncinize baktırdınız mı? Kan şekerinize, açlık ve tokluk kan şekerinize baktırdınız mı? Eğer kilo veremiyorsanız bunların bir tanesinin sebebi de yine insülin direncinizin yüksek olması. Bu da ne oluyor? Aslında insülin direnciyle ilgili bazı notlarım da var. Onlardan da size bahsedelim. Şimdi glikoz aslında vücudumuzda bir şeker türüdür ve bu şeker türü bizim vücudumuzda glikozu aldığımızda bir enerjiye dönüşür. Bu enerji sindirim sisteminde bölünür ve bölündükten sonra glikoz kana geçer.
Ve kandan hücrelere bölünmeye başlar. Bunun adına insülin deniliyor. Ve bu hücrelerde eğer ki hücreler kontrolü ele alıp da orada bir kapanma yaşarsa eğer insülinle glikoz birleşmiyor ve doğru çalışmıyor aslında. Biz bunu düzenlememiz gerekiyor. Bunun için işte tip 1 ve tip 2 şeker hastalığı söz konusu. Tip 1 daha çok küçük yaştaki çocuklar ve gençlerde görülen bir sıkıntı. Tip 2 ise daha belirgin sıkıntıları var. Bunları açlık kan şekeri ölçümünü 8 saat aç kaldıktan sonra yaptırmanız gerekir. Bu kan şekeri tahlili sonucunda 226 ve üzeri ise kan şekeri insülini yüksek demek. Tokluk da yemeklerden 2 saat sonra yapıldığında 200'ün üzerindeyse eğer yine siz bir şeker hastası adayısınız ya da şeker hastasısınız anlamına geliyor. Bununla ilgili bazı tabii belirtiler var. Bu belirtileri doktora gitmeden kendiniz de önce bir kontrolünü yapabilirsiniz evde. Bunlardan bazısı ağızda kuruluk, çok su içme, sık idrara çıkma gibi, kilo kaybı gibi bazı sıkıntılar yaşanabilir insülinle ilgili sıkıntılarda. Yorgunluk ve halsizlik, bulanık görme. Bunlar tabii belirtilerden sadece birkaçı ve kontrol altına alınmadığında görmede ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Kalp damar sağlığınızda çok ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Lütfen kan şekeri kontrollerinizi doktorlarınıza yaptırınız. Peki tiroid bezlerinin sağlıklı çalışmaması. Yine bizim kilo kontrollerinde sorduğumuz 3 tane soru var. Bağırsaklarınız düzenli çalışıyor mu? Tiroidinizle ilgili bir sıkıntınız var mı? İnsülin direnciniz ne durumda? Evet, üçüncü sorumuz tiroid bezlerinin sağlıklı çalışmaması. Sağlıklı çalışmadığı zaman da biz kilo vermede sıkıntı yaşıyoruz dostlar. Bunun da kontrollerini yaptırmamız gerekiyor. Tiroid bezlerinde meydana gelen bir hastalık vücudun metabolizma hızını etkilemektedir diye not almışız. Hormonların sağlıklı bir şekilde çalışması salgının salgılanması için doktora yönlendirilmesi diye. Doktorunuza gidiyorsunuz ve mutlaka tahlillerinizi yaptırıyorsunuz. Zaten evde yine kendi kontrollerinizle de buralarınızı, bu boyun kısımlarınızı kontrol ettiğinizde buradaki bezlerde büyümeler olduğunu ve bu büyüyenlerin de artık guatra dönüştüğünü, iyi huylu ya da kötü huylu olduğunu doktorunuzun kontrolleriyle birlikte yapabilirsiniz. Peki sağlıklı kilo kontrolü için yapılması gerekenler nelermiş?
Evet, biz gıda takviyeleriyle kilo vermeye başladığımızda yaptığımız ilk şey form aktif çay verip kişinin bugüne kadar vücuduna almış olduğu toksin ve ödemden arınmasını sağlamak. Bunun kullanımını ilk bir hafta günde 3 defa yemeklerden 1,5-2 saat önce veriyoruz. Bunun yanında hiçbir ürün tavsiye etmiyoruz. Bir haftayı bu şekilde kullanıyoruz. Ve kullanımını da bir kupa bardağın içerisine sıcak suyu koyup içine çayımızı atıp üzerine çay bardağıyla kapatıp 7-8 dakika demlendiriyoruz ve ılık bir şekilde tüketiyoruz. Aynı zamanda bol su tüketimi ve egzersizimize dikkat edip ilk bir hafta 10 gün bağırsaklarımızı çok hızlı çalıştıracak, vücudumuzdaki ödem ve toksik atmamıza yardımcı olacaklar. Bağırsakla ilgili problem demiştik. İşte gaz sıkıntısı, kabızlık, ishal, her gün düzenli tuvalete çıkamama gibi. Yine bağırsaklarımızda oluşan polipler gibi, oradaki tüylere kadar temizlemesini sağlayan bağırsak diş fırçası dediğimiz ve iki kez dünya literatürüne girmiş nasıl probiyotik ve prebiyotik. Probiyotikle prebiyotiği birlikte aldığınızda çok daha büyük etkiye sahipsiniz. Neden? Probiyotikler prebiyotikleri önce yiyorlar, sonra bizim metabolizmamızda bunları kullanmaya başlıyorlar. Bu da bizim bağırsağımızı ciddi anlamda bir temizleme sağlıyor dostlar. Peki bunun kullanımını nasıl yapıyoruz? Probiyotikleri ikinci hafta biz listemize ekliyoruz. Bir hafta çayımızı düzenli kullanmaya başladık. İkinci hafta sabah kahvaltıdan yarım saat önce bol suyla bir tane probiyotiğimizi atıyoruz. Form aktif bitki çayımızı öğlen ve akşam aynı şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Üçüncü hafta multivitamin soft. Peki neden multivitamin veriyoruz kilo vermek isteyenlere? Peki vitaminler kilo yapar mı? Kilo aldırır mı? Şimdi kullanım amacımız bizim midemizin %30'una tokluk hissi vermek. Biz midemizin %30'unu doldurduğumuzda, tokluk hissini yarattığımızda vücudumuzun ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri aldığında vücut bir defa midemiz diyor ki beyne, ya benim yeterince vitaminim, mineralim var, ben tokluk hissediyorum. Bana yemek gönderme, aç değilim diyor. Peki biz ne yapıyoruz? Düzenli olarak 3 öğün mutlaka kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeğimizi tüketiyoruz. Ben zaten günde bir öğün besleniyorum. Yanlış. Günde 2 kez besleniyorum. Yanlış. Günde 3 kez düzenli olarak beslenmemiz gerekiyor. Canım hiçbir şey istemiyor. Küçücük bir ekmeğin üzerine bir beyaz peynir koyup en azından sabahları mutlaka yememiz gerekiyor. Beynimiz uyansın ya da işte bir ceviz takviyesi yapabiliriz ya da bir gevrek yiyebiliriz. Sütlü, proteinli bir gevrek tüketebiliriz. Ama mutlaka yiyoruz dostlar. Sonrasında 3. haftada Sabah probiyotiğimizi aldık. Öğlen multivitamin softumuzu yemeklerden yarım saat önce bol suyla alıyoruz. Sonra yemeğimizi yiyoruz. Çayı bu defa sadece akşamları kullanmaya başlıyoruz. Ve dördüncü hafta. Dördüncü haftaya geçtiğimizde fitosanımızı almaya başlıyoruz. Fitosanımızın şöyle bir özelliği var. Vücudumuza aldığımız yağın 12 katını bizden tekrar alma özelliğine sahip. İçerisinde resveratrol var. Resveratrol de bizim kalp ve damar sağlığımızı korumada çok önemli. Beyin sağlığımızla ilgisi var. Cildi güzelleştiriyor. Selülitimiz varsa temizliyor. Müthiş bir içecek. Bu içeceğimizi dördüncü hafta dahil ediyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Sabah probiyotiğimizi aldık. Öğlen multivitamin softumuzu aldık. Akşam yemeğin hemen öncesi. Çok özür diliyorum. Yemekten 1,5-2 saat önce yine formaktif çayımızı aldık. Arada boşluğumuzu bıraktık. Yemeğin hemen öncesi. Ya da yemekle birlikte bir içecek olarak ya da unuttum yemekten önceki hemen yemeğin arkasında ister sıcak su isterseniz soğuk suyla karıştırıyorsunuz, bir bardak suyun içerisinde içiyorsunuz. Midemize tokluk hissi veriyor. Midemize aldığımız yemeklerdeki o zararlı maddeler var ya, yağlar var ya, hemen onları ayrıştırmaya başlıyor. Ve bunu diyetimize dahil ettiğimizde sıkılaşarak, cildimiz aydınlanarak güzel bir kilo kaybı sağlıyoruz. Bu reçeteyi bu şekilde kullanıldığında metabolizmanız, yaşadığınız şehriniz, uyku düzeniniz, yaşınızla da bağlantılı ki kadın ve erkeğe bile değişen özellikleri var kilo kaybının. Egzersiz, su dahil ettiğinizde kişiye göre 4 ve 7 kilo gibi kayıplar mevcut. Ve dediğim gibi sıkılaşarak kilo veriyorsunuz. Bu da en güzel tarafı arkadaşlar. Peki insülin direncimiz yüksek. Sajex Kompleks zeytinin yaprağı ve çekirdeğinin özüyle elde edilmiş bizim insülin direncimizi koruyan, düzenlenmesini sağlayan bir ürün aslında. Çok da değerli bir ürün. Bu ürünü lütfen doktorunuza gidin, tahlillerinizi yaptırın. Eğer insülin direnciniz varsa bunu da listemize dahil edelim. Aynı zamanda bu ürünle ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Eğer siz düzenli bir şeker hastasıysanız ve vücudunuza insülin alıyorsanız, sabah insülin kullanıyorsanız bu ürünü akşam, akşam kullanıyorsanız sabah formunda bu ürünü dahil edebilirsiniz. Biz hiç kimseye kullandığı ilaçları bıraktırmıyoruz. İleride doktorlar sizin tahlillerinizin sonucuna göre ya insülinizi azaltıyor ya da bırakma yoluna kendileri gidiyor zaten dostlar.
Ve yine tiroid probleminden dolayı kilo veremeyen arkadaşlarım için Kohoş Kompleks. Bu ürünü birçok yerde duyduk aslında. Kohoş Kompleks'in inanılmaz faydaları var. Birçok faydası var. Sakinleştirme özelliği var. Doğal östrojen özelliği var. Adet düzenleme özelliği var. Bunun yanı sıra tiroidleri de düzenleme özelliği var. Yine tiroid hastalarının dikkat etmesi gereken işte haftada 2-3 kez en azından bir balık tüketmek. Eğer balık tüketemiyorsanız, yani omega 3'ü oradan alamıyorsanız dışarıdan bir omega 3 takviyesi yapabilirsiniz. Yine bu konuda AYM'nin EP ve DF açısından çok kuvvetli bir omega 3'ü var. Bunu da tercih edebilirsiniz. A, C, E vitamini yüksek besinler, öğünler tüketmeniz gerekiyor yine bunun yanı sıra. Bu ürünü ben akşamları saat 9 gibi tavsiye ediyorum. Çünkü bunu aldığınızda bir rahatlama hissedeceksiniz. Daha sakin bir moda geçeceksiniz ve güzel bir uyku uyuyacaksınız. Ürünlerle kombin yaptığınızda, tiroid hastası olsanız da güzel kilo kayıplarına başlayacaksınız. Ve unutmayalım, sağlıklı bir beden için sağlıklı bağırsaklara ihtiyacımız olduğunu aklımızdan da çıkarmayalım. Bu güzel günde benimle birlikte olan her dostuma çok teşekkür ediyorum. Ve sunumumu burada durduruyorum arkadaşlar. Sonra bir sohbet etmeye devam edelim.